My pretty girl, I don't know where are you. Oh, pretty girl, you don't know much life.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uhu. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kızım. Ne yapıyoruz? Ev turu çekeceğim ama bu evimizi değil. Kışlık ev aldık dün. Onu çekeceğim. Bir de kıyafetlerimi götüreceğim evime. Yani yerimize, kışlık evimize. O zaman götürelim. Valize koyacağız. Ama valize artık. Şöyle çantalara falan koyacağız arkadaşlar. Zaten çocukların şu çantaya koysanız siz Jale Hanım. Tabii ki de. Dur anne ya, biz de gideyim daha oyuncaklarımızı arayacağız falan. Gideyim biz de. Geldik Aya Hanım. Ay, Jale Hanım. Evet, ilk önce neyinizi almak istersiniz çocuklar? Bu kıyafetlerimizi koyuyoruz Jale Hanım. Tabii ki de. Hepsini koyuyorum. Mayolarınız falan. Çocuklar bu sığmıyor da. Tamam, onu annemin çantasına koyayız Jale Hanım. Kalemleriniz de sığmıyor. Tamam, onu da koyarız başka bir yere. Telefonunuzu da alıyorum çocuklar, çantanıza koydum. Teşekkürler. Bunu ne yapacağız? Onu valize koyalım, verin çocuklar. Siz de o sırada oyuncaklarınızı koyacak bir çanta getireyim. Şu sığmamış da. Tamam. Hemen onu valize koyarım ben. Bu da sığmadı valize ya. Neyse o dursun. Burada dursun. Ben kendi kıyafetlerimi koyacağım Jale Hanım. Tamam. Evet, ben koyuyorum Jale Hanım. Çocuklar da oyuncaklarını koyması için şu çantayı götürebilirsiniz. Tabii ki de hemen. Çocuklar alın oyuncaklarınızı koyacağınız çanta. Teşekkürler. Bir şey değil, görevim bu. Ha, oyuncak demişken şunu da koyayım. Tamam.
Bunu başıma takayım. Bunu da koyayım içine. Bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da tak sen kardeşim. Bunu koyarım. Bunu. Bunu. Bunlara gerek yok. Şu şişeye gerek var ama. Uf, bu ne ya böyle? Biz koyduk Jale Hanım. Evet tamam, koyduysanız bana verin. Kalemizi koymadık. Koydum. Tacını ben takayım. Heh. Evet, çocuklarınki hazır, araya koyuyorum. Yani şey, asansörün olduğu yere. Evet tamam, biz de koyalım hepsini. Zaten hep bütün kış kalacağız. O yüzden kışlıklarımızı alacağız. Mesela şu şapkam kışlık benim al. Bunu ben başıma takarım. Ha, şimdi bir de üstüme giyecek bir şey giyeyim. Üstüme bir şeyler giyeyim. Yani hava o kadar da soğuk değil. Onu giyebilirim. Bütün kıyafetlerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Nasıl kapandığına dair bir hiç haberim yok. Çantalarım burada durabilir ya benim. Evet. Ha, şeyi de götüreceğiz. Yok, video editleme yapmam. Yani onu da başka birine görev vereceğim video editlemesi için. Çocuklar, biz hazırız. Biz hazır değiliz anne. Nasıl hazır değilsiniz çocuklar? Yumurta şeyini ayıracağız. Lambamızı ayıracağız. Yumurta şeyini ayırayım. Gideceğiz. Ya da bunları çantaya koyayım. Getir. Üf, sığmadı ya. Gece lambasına gerek yok. Buna da gerek yok. Gidelim hadi eşya yeni evimize. Evet. Evet çocuklar, hadi aşağı inelim. Hah, bavullarımızı da alayım ben. Bu hafif, siz tutabilirsiniz. O zaman aşağıda da bir şeyler alıp gideceğiz. Var. Ben seni alayım. Ben seni alayım köpek. Hav hav.
Evet, oyuncakları da al. Alalım çocuklar. Artık. Ama bizim oyuncak bu koyacak şuraya koyacak. Ya da durun ya, bizim çantamıza koyayım onun oyuncaklarını. Bu çok güzel. Ya baba ya, bu sığmıyor sen. O zaman arkadaşlar yeni evimizde görüşürüz. Bye. Geldik arkadaşlar yeni evimize. Çocuklar hadi siz odanıza çıkın, eşyalarınızı yerleştirin. Ya anne bu yaz çok güzel. Biz burada köpekle oynayacağız. Hav hav. Hav hav. Ha, çok güzel. Ya ben de oyun. Çok güzel. Tamam, siz burada oynayın. Evet arkadaşlar başlattık. Yani şu an başladık ev turumuza. Burası böyle kapımız var. Burada deniz var. Burası böyle çocuklara oyun alanı yaptık. Şu kumu çok istiyorlardı arkadaşlar. Biz de aldık bahçeye diye burası. Burada heykellerimiz var. Burada da alıyorum falan var arkadaşlar. Evet, biz gidiyoruz. Evet, gidiyoruz. Doğru. Evet arkadaşlar, burası mutfağımız. Böyle. Burada şeyler var. Eşya. Burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Oraya hiçbir şey koymadık. Ha, burası. Burada da abur cuburlar var. Çocuklara şu çikolataları götüreyim. Bir dakika, kamerayı yere koyayım. Çocuklar, alın size çikolata getirdim. Teşekkürler, ben yedim bir. Ben de yedim bir. Evet arkadaşlar, çocuklara götürdüm çikolata. Şurayı da kapatalım. Burada airfryer'ımız falan, bıçaklarımız falan var. Yemek var dolabın içinde. Buraya çocuklara şöyle oturması için iki tane koltuk yaptık bir şey izlerken televizyon. Buraya da koltuk yaptık. Yani birazcık Toca Life King'den birazcık kopya çekmiş olabiliriz. Çünkü ben böyle yapmak isterim. Burada yine böyle çiçekli şeyimiz var. Evimiz güzel koksun diye çiçekli şey aldık. Neyse, sıra üst kata mı gitsek arkadaşlar, alt kata mı? Bence üst kat. Evet, üst kata gidiyoruz arkadaşlar. Bye. Evet, geldik arkadaşlar. Bu arada gelmişken söyleyeyim. Evimin aynısını yapabilirsiniz. Evet, yapabilirsiniz. Ha, ben şöyle sizin kıyafetlerinizi, bunlar çocukları, bu dursun. Evet, biz de kıyafetlerimizi koyuyoruz galiba. Hadi. Tabii ki de koyacağım. Şöyle iki tane.
Ya bu bonus. Bunu da koyalım. Ay ben şunu giyeyim ya, bu çok rahat. Tabii ki de alıyorum. Şöyle valizleri koydum. Evet, ben çocuklar gitti. Evet arkadaşlar, çocuk demişken burası böyle. Hem burası da böyle. Şurayı diye sorarsanız hem şifonyer hem de içeceğimiz var. Burası da yatağımız böyle yatak. Burada dolabımız var böyle. Burası böyle gördüğünüz gibi. Burası da çocukların odası arkadaşlar. Ya burada nasıl çıkacak derseniz buraya bir eşya gelmedi, gelecek. Yani merdiven gelecek oraya çocuklar çıkabilmesi için. Hatta biraz daha gelir. Neyse merdiven gelince çekeriz orayı. Evet arkadaşlar, çocukların merdivenleri geldi bir daha demin. Gittiler. Yani şunu birazcık indireceğiz biz. İndirdik arkadaşlar. Bu arada burada bir şey daha var. Köpeğimiz nerede? Aa, aşağıda kaldı. Neyse arkadaşlar, boş ver köpeği. Evet, burada çocukların kıyafetlerini koyacağız işte. Buradan böyle tırmanıp yatacaklar. Burası çamaşırhane. Temizlik yeri de var ama onu söylemem. Burada köpeğimizin yeri, böyle otursun. Yatsın uyusun işte. Ha, buraya da paspas koydum ayaklarımız üşümesin diye. Böyle takım. Oda kokusu falan var orada. Burası da böyle banyomuz. Paspaslarımız falan var. Dün aldık biz de burayı. Neyse üst kata çıkıyoruz. Ama ilk önce çocukların şeyleri dizelim. Evet, çocukların şeyleri. Ha, bir de oyuncak sandığı getirmedik arkadaşlar. O da gelecek. Evet arkadaşlar, daha demin de oyuncak kutusu geldi. Evet. Ay, çıkarmadım. Hı. Dolaba koyalım. Tamam. Oyuncakları da koyalım. Şu köpek oyuncağı galiba. Neyse Aliye Hanım'a bir sorayım. Aliye Hanım dedim de pardon. Mili Hanım. Efendim. Ya bu şey köpek oyuncağı mıydı? Hayır. Hı, tamam, teşekkürler. Köpek oyuncağı demişken şunu da götüreyim ben. Götürürüm. Hı, bunu da koyalım. Burada hepsini koyalım. Bunları yataklarının üstüne koyuyorduk.
Bunu da buraya koyuyorduk galiba. Neyse. Muz oynama zararı çıkmıyor. Ha. Tamam, çantaları boş verin. Kupa var. Kupayı buraya. Kupa böyle olsun. Bu köpek oyuncağı. Çocukların telefonu. Atalım. Bu da köpek oyuncağı. Bunları arkadaşlar nereye koyacağız bilmiyorum. Neyse bunu bir yere kaldırırız arkadaşlar. Şimdi şuraya koyalım. Bunu da götüreyim ben. Onu da verin. Ben götürürüm. Tamam. Hatta şöyle koyalım. Koyduk. Tamam, siz istediğinizi yapın. Burada da oda kokusu var arkadaşlar. Neyse. Ve şu çantaları nereye koysam hiç bilmiyorum arkadaşlar ya. Şöyle aklıma geldi bakın. Valizin içine koysak. Yok, sığmaz valizin içine. Ya arkadaşlar ya çantayı alalım. Ya arkadaşlar ha tamam, aldım çantamı. Benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Bak bunu bunun içine koyacağım. Bunu da bunun içine koysak. Yok, koymuyorum. Neyse arkadaşlar. Bunları ben koyacak bir yer bulurum. Şöyle. Buraya koyarım ben bunları. Ya da şurası boş kalmıştı. Altı. Tamam, bunu koyayım. Altı. Hı. Bunu da koyalım. Ya şöyle koysak bunu. Bu burada dursun. Arkadaşlar ya garip garip şeyler oluyor. Arkadaşlar ya. Sonunda oldu arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Alt kata verelim, üst kata. Bence üst kata çıkalım. Arkadaşlar bu arada buraya gelmişken size bir şey söyleyeceğim. Buraya ne yapabiliriz arkadaşlar? Duş olabilir mesela. Bak havuz var çünkü burada bakın. Yani burası yarı ısıtmalı yer, nasıl giriyorsun derseniz. Buraya ben duş sipariş ettim, gelir. Evet arkadaşlar, duşumuz geldi. Duş. Sen şurada dur. Tamam. Evet arkadaşlar burası, ay orayı göstermeyeceğim arkadaşlar.
Bu arada halı koymayı unuttuk biz şuralara. Yani onu da getireceğiz, koyacağız. Arkadaşlar çok güzel halı da koydum. Ay arkadaşlar orayı göstermek istemiyorum. Tararara. Burası bize ait spor salonu. Bakın mesela mat var, böyle merdiven var. Yani tırmanıp inme merdiveni. O çocukların odasındaki aynısı zıp zıp falan var. Ay arkadaşlar ben burada her sabah size video atarım sabah. Neyse arkadaşlar şimdi sıra geldi en alt kata. En alt katta çok güzel bir yer var. Bak. Geldik arkadaşlar. Çok güzel bir yer var burada. Evet, çok güzel bir yer var burada. Tekrar söyledim. Burası böyle açılıyor arkadaşlar. Buraya şey yaptık. Evet, şu <laughs> şey unuttum arkadaşlar. Neyse ne yapacağımı bulamadım o yüzden. Böyle şey yaptım. Çöp kovası koyduk mesela. Temizlik odası. Yani temizlik eşyaları var burada falan. Süpürge falan var işte böyle. Ya Aliye Hanım buraya gelip alacak her şeyi. Peçete bile var yani. Üf, ben de çıkarttım. Attım gitti. Neyse gidelim. Buraya ne yapsak bilemedik arkadaşlar yani. O yüzden böyle yaptık. Neyse arkadaşlar. Üst kata çıkıyoruz. Birinci kata. Geldik arkadaşlar üst kata. Çocuklara gideceğiz canım. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Oyun oynuyoruz anne. Evet. Aa, başım açık. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Neyse arkadaşlar, Aliye Hanım gelin. Evet arkadaşlar, Aliye Hanım da geldi. Buzdolabının için göstereceğim. İçecekler falan var. Böyle limonumuz falan var. Şöyle şey. Patates falan var arkadaşlar. Burada ben niye bu şapkayı çıkarmadım? Bir dakika. Bu şapkamı ben niye çıkarmadım arkadaşlar? Ya nereye koyacağım ben şapkamı? Neyse boş verin, şapkayı dururum ben. Çocuklar hadi gelin, videoyu kapatıyoruz. Geliyoruz anne. Hav hav. Hav hav.
Evet, şimdi herkesle beraber kapatacağız arkadaşlar videoyu. Yani dün nasıl kapattıysak öyle. Herkes sırayla kapatacak. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye. Hav hav. Öpüyoruz. Kocaman öpeceğiz sizi şimdi. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay. Bu arada aşağı katta, hani sıfırıncı katta şey vardı ya arkadaşlar. Orada boş yer kaldı. Oraya ne yapabiliriz? Yani kenarı azıcık boş kaldı. Oraya ne yapabiliriz? Söylerseniz çok sevinirim. Bay bay. Öpüyoruz tekrardan. Bay bay.